Terörist başı gelsin, konuşsun.
Onun gözlerinin içine baktım. Neden Murat'ıma kıydınız, biz size ne yaptık dedim. Bizim günahımız neydi? Biz kimseye ayrım yapmadık. Gerçekten ayrım yapmadık hiç kimseye. Bütün insanları sevdik. Eşim de sevdi. Asker, fakir asker çocuklara, Kürt çocuklarına kendi gömleğini verdi, kendi ayakkabısını verdi, yemin ediyorum. Onların yol parasını verdi, çocukları gönderdi. Ayrım yapmadı ama ona kıydılar işte. Hiç acımadan kıydılar.
Dondurucu soğuğa kaç vakit dayanırsın? Bilesin toprağıma şimdi buzlar düştü. Bilmiyorum şimdi hangi göğse kapanırsın. Senin kokun dağlarda çiçeklere de düştü. Düştü tabii gerçekliğe rüyalarda ne hacet. Bir sigara süresince gerçek kalsan da olur. Ne bir tapınak ne de kutsal bir mabet, gayrı küfürdür sana gelen imandan olur.